Kargom gelmiş, imzalayayım hemen. İmzaladım. Şöyle alabilirim. Teşekkürler. Açalım lavabolarımızı. İlk bundan başlamak istiyorum. Ay. Açalım. İlk hangisini istediğimi söylüyorum. Bu Dubai. Ay Dubai nerede? Secret istiyorum. Açalım. Şöyle. Üzerinde de şöyle tatlı bir labubu var. Şimdi siz bakıyorsunuz. Şöyle bir labubu çıktı. İnşallah doğru yere gösteriyorumdur. Bakalım. Aa, sarı renk çıktı. Bakalım bana hangisi çıkmış? Bu çıktı. Şimdi öbür labubumuzu açalım. Şimdi hangisini açsam? Şunu kaldıralım. Of, dur. Bu yerinde durmuyor. Bunu açmak istiyorum. Yine hangisini istediğimi söylüyorum. Ben bunu istiyorum ve bunu istiyorum. Hemen açalım. Bu arada sizce hangisi çıkacak? Bence bana bu sefer bu çıkacak, elmalı. Ay yeşil olan, açık yeşil. Ama koyu yeşil değil, açık yeşil. Koyu yeşil bu. Ben açık yeşil çıkacağını düşünüyorum. Açalım. Böyle güzel bir paketi var altında. Yine ilk siz bakıyorsunuz. Dın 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 dın. Bir dakika. Ben gözüm kapalı bu arada şu an. Bak. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar bantla burayı kapatıyorum. Beni gösterme. Beni gösterme. Doğru yere yapıştır. Yapıştır ve yapıştır yapıştır. Ver. Hadi yapıştır artık.
Şimdi sen yapıştırdın mı tam? Yok, ben burayı böyle mi yapacağım? Tamam, yaptım. Bunu açalım kutusunu. Bu değil mi? Bir dakika. Oldu değil mi? Bu mu? Tamam. Ay, bir tane şey düştü. Hah, bu. Şimdi işte açma yerlerini alıyorum. Bu bu mu? Ya bu mu? Tamam. Koydum. Bu labubuyu da ezberledim yani. Şöyle. Yeşil olan çıktı. Bakalım bana hangisi çıktı. Şundan bakalım. Bir dakika, bu koyu yeşil. Secret çıktı. Neyse, o labubumuzu şuraya koyalım bundan. Son kutumuz. Üzülüyorum, daha çok çabuk bitiyor ya. Bu çıktı, bu çıktı. Bu veyahut da bunu istiyorum. Bu ikisinden biri çıksın. Elma çıkacak diye düşünüyorum bu arada. Üf, tam açılamıyor. Şöyle açılıyor. Burasında şöyle ya. Burasından böyle yapıyorsunuz. Bunları yana koyuyorum. 2 saat gözüm kapalı yapmıyorum çünkü. Bu arada fark ettiyseniz hepsinin kutusunda ne var? Bunda var. Bunda da var. Bunda da var. Bunu açıyoruz şimdi değil mi? Evet, bunu açıyoruz. En tatlısı hangisi? Bence bu. Şu da tatlı aslında. Ama pembe hiç beğenmedim. Bu arada buranın hali. Du, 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 dararu. Bu arada okuma belgemi koymuştum böyle. <laughs> Bir şey olmaz. O sırada sizi tutan şey. Du, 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 du. Tüm şeylerimi özellik ortaya çıkardım. Şimdi açalım bunu. Bunu biraz daha da büyük kesmişim. Ona dolayı tam buraya kadar gelmiş. Bakın. Ne siz bakıyorsunuz? Gözümü kapatıyorum ben. Kapattım şöyle. Ben gözükmeyeyim. Koydum şuraya ama koyuyorum. Koydum. Kapat yine.
Zaten hala öyle. Bir dakika. Böyle doğru değil mi? Buraya mı koyacağım, buraya mı? Buraya, tamam. Böyle bir şey çıktı. İnşallah istediğim çıkmıştır. İstediğim çıkmadıysa ölürüm. Bu tarafa mı bakayım? Böyle. İstediğim çıkmadıysa ölürüm. Buraya da mı değil? Böyle mi? Tamam. İstediğim çıkmadıysa öleceğim şöyle. Göster. Bakıyorum. 3, 2, 1. Aa! Bak bu çıktı bak. Artık bana bu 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 var. Bu bu bu. Kapıcık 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 çok tatlı pıcık pıcık. O sırada ben Perşembe günü arkadaşlar biz bir yere gideceğiz. Ama sinemaya mı gitsek, oyun alanına mı gitsem belli değil o. Yazın yorumlara, ona göre gideceğim. Çünkü arkadaşlar bulamadım bir yer. Bakın buldum ama şey bulamadım işte. O iki yeri buldum işte. O iki yer arasında da karar vereceğim. Ve karar veremiyorum ben. Ablam diyor ki oyun alanı. Annem diyor ki oyun alanı. Ben diyorum ki sinema. Babam diyor ki bence sinema. Kararsızız biz arkadaşlar. İki kişi diyor ki sinema, iki kişi diyor ki oyun parkı. Kardeşim diyor ki bence sinemaya gidelim, hep oyun parkına gidiyoruz. Öbür kardeşim diyor ki bence oyun alanına gidelim. Zaten sinema sıkıcı, evde de film izlersiniz diyor. Üç tane böyle tatlı labubularımızı açtığımıza göre görüşürüz arkadaşlar. Burada benim imzam yok. Ben kendim uydurdum o imzayı. Göstereyim bir dakika. Böyle bir imza uydurdum kendime. Yalnız çıktığı yer buldum. Bir dakika, şurada da izi var. Ta çıktığı yer buraymış. Durum, durum.
Annem görmesin beni gebertir. Ben toplamaya gidiyorum arkadaşlar. Eğer benden cevap alamazsanız onu labubu açarken annesi tarafından gebertildiğini söyleyin. Ama bugün zaten başka göremeyebilirsiniz de. Eğer yarın göremezsiniz artık işte olan olacak. Bu arada Perşembe günü biz anne kız günü yapmayı düşünüyoruz yani. Video çekebilirim Perşembe günü.